Merhaba arkadaşlar. Egenin Günleri'ne hoş geldiniz. Şimdi bu arabalarımızda bu koltuğu otopark yapacağız. Anlaştık mı? Arkadaşlar şimdi bu şekilde gibi diziyoruz. Anlaştık mı? Tamam. En iyisi başlayalım hadi. Burada artık abi.
Ay tamam tamam, otoparkımız açılmıştır. Kapısını açıyoruz. Düt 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 düt. Kapısı açılmıştır. Lütfen sıraya giriniz ve otoparkımıza park ediniz. Teşekkür ederiz. Evet, biletinizi göreyim.
Tamam.
Bakayım, tarihler doğru. Evet, otoparkımıza lütfen park edebilirsiniz.
Tamam. Peki.
Sıradaki biletinizi göreyim. Oo, sizin biletinizin tarihi geçmiş. Siz lütfen gişeye gidiniz.
Ben gişeye gitmiştim.
Aa, yeni bilet mi almıştınız?
Evet.
Bir daha bakayım o zaman biletinize. Herhalde yanlış gördüm. Ha, tamam, doğruymuş. Evet, park edebilirsiniz. Sıradaki
Gaga.
biletinize bakayım. Oo, biletinizin tarihi geçmiş. Ege Bey, gişeye gidebilir misiniz lütfen bilet almaya?
Gişe bileti aldım. Ben de sonra otoparka gidiyorum.
Pardon Ege Bey, bir biletinize bakabilir miyim? Gişeden yeni mi aldınız?
Hı hı.
Bakayım. Ah tamam, tarihiniz doğru. Evet, şimdi park edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Size bilet yok. Siz lütfen park edin. Neden park ediyorsunuz? Bilet vermiyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz.
Neden acaba?
Çünkü biz itfaiyeyiz.
Evet.
İtfaiyeler asla bilet görmez. Söndürüyorlar.
Yangın mı söndürüyorlar?
Hı hı.
O yüzden değil mi?
Hı.
Evet. Sıradaki.
Renk değişen bir araba geldi.
Aa, o ne renk?
Sarı ve turuncu. Bu yaraları tamir ettiriyor.
Ambulans mı?
Hı hı.
Süpermiş ya.
Mesela, bu şekilde arabamızı dizdik. Bu şekilde arabamızı böylece ben dizdim onları. Ve yani arabamda bana bilet gösterdim. Sonra ben de bilet gördüm. Sonra gagam da park etti. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.